İkinci bölge Kabaktepe. Kabaktepe köyün en yüksek dağı, ziyaret çalısında renkli bezler bağlı. Etrafı çevrili tam bir orman ağı. Aşağıdaki araziler buraya bağlı. Kurban baharı, düşmanın son durağı, Soyulcak. Düşman sardı burayı köşe bucak, kimse görmezi, düşman burayı bilmezdi. Kürt mezarları düşmanı burada ezmişlerdi. Kamışlı göze Hasan Çavuş'un sıklığı, bir görsen bölme çamdaki bu şıklığı. Dursun'un yaması yahlı kavağı, çık da bak görürsün Sivri'nin kayalığı. Düz ve çok güzeldir büyük çayır, iç çeşmesinden buz gibi suyu ağır ağır. Çıkmazı taşına avazın olduğu kadar bağır. Sorhunlu dere, Çipilli'de ayılar uyanır. Küçük çayır, burayı görenler bayılır. Hazır mangalı yakarsın cayır cayır. Mescit yapılarak işlenmiş güzel bir hayır. Geç kalma kendine bir piknik yeri ayır.